Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Geçen dersimizde kişinin hafife almadığı müddetçe büyük veya küçük işlediği günahlardan dolayı dinden çıkmayacağını ve belli bir müddet sonra dinden çıkmaya niyetlendiği anda kafir olacağını okumuştuk. Son olarak 46. beytimizde kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ve lafzul küfri ve küfür lafzını söylemek an gayri i'tikadin, itikat etmeksizin ve benimsemeksizin bir tav'in, aynı şekilde zorlama altında olmaksızın küfür lafzını söylemek raddu dinin, dini reddetme konumuna girer. Bir gtifali, gaflet ve cehalette. Bu beytimizde de elfazı küfre dikkat çekiliyor. Şimdi iman Rabbimizin bize bahşettiği en kıymetli nimet ve servettir. Felaketimiz de imanın yokluğuyla olur. Saadetimiz de imanın varlığına, gönül sarayının onunla süslenmesine ve yüreklerde korunmasına bağlıdır. Onun için imanımızı her türlü şirk ve küfür tehlikesinden koruyabilmemiz için ağzımızı emniyetle açmamız ve temkinli davranmamız lazım. Dolayısıyla imanımızı tehlikeye düşüren halleri çok iyi bilmemiz ve onları bir söz diye ulu orta sarf etmekten ateşten kaçar gibi kaçmamız lazım. Ve akaid kitaplarında elfazı küfür başlığı altında yer verilen bu küfür çeşidi daha çok Müslüman olup da İslam'ın yaşanmadığı toplumlarda görülür. Özellikle de inanç bilgisini yeterince alamayan, iman hassasiyetini kaybetmiş insanlar bu tehlikeye çabuk düşerler. Çünkü iman dışı kültür değerlerinin egemen olduğu ve İslam'a öncelik tanınmayan ortamlarda yetiştiklerinden dolayıdır. Neyse ki İslam dini bütün bunları göz önünde bulundurduğundan ve insanın ebedi hayatını güzelliklerle donatacak tüm tedbirleri almış olduğundan dolayı Müslümanın inancını koruyacak sınırları işaretlemiştir. Elhamdülillah. Biz de bir müminin kaçınması gereken sözler ve davranışlardan bahsedelim. İlk olarak din ve mukaddesata sövmek, sonra insanlara ait olan nitelikleri Cenab-ı Hakk'a isnat etmek ve Allah'ın unuttuğu yer demek, faiz müesseselerinin gerekliliğine ve zaruretine inanıp meşru saymak ve camiden çıkan bir kimseye günah mı çıkardın demek, bir günahkar mümini işaret ederek bana göre bir Hristiyan bu adamdan daha hayırlıdır demek, içki içerken ve zina ederken besmele çekmek, bir kafire kafir olduğu için muhabbet beslemek ve bir mümine de mümin olduğu için hakaret etmek, kötü insanları görünce bunlar zebani gibi insan demek, bir kimseye Allah bana cenneti verse sensiz istemem, ben onunla cennete dahi girmem veya sensiz cennet bana cehennemdir demek, sonra kurban kesmek cinayettir, böyle bir ibadeti kabul edemem demek, hafife almak, haram işleyen birine iyi yaptın demek ki zira bunda Allah'ın hoş görmediği bir şeyi hoş görmek vardır ve bir kimseye seni görmek bana can alıcıyı görmek gibidir demek, yabancı kadına şehvetle bakarak güzele bakmak sevaptır demek ki bu sözde de haramı helal sayma vardır ve birine Allah bunu özene bezene yaratmış demek ki bunda da Cenab-ı Hakk'a bir acziyet isnat etmek vardır. Sonra Allah gökten bize bakıyor demek ve bir iş için inşallahla maşallahla olmaz demek ve insanları güldürmek için mukaddesatla alay etmek. Bu durumda gülen de güldüren de kafir olur ve ne yazık ki bu tür küfür faaliyetlerini sanat adı altında televizyon ve tiyatrolarda çokça görmekteyiz. Son olarak da çekişen iki hasımdan biri gel müftiye, şeriata gidelim dese, öbürü de ben müftü filan anlamam dese bu söz sahibinin imanı tehlikededir. Daha detaylı bilgi için akaid kitaplarının elfazı küfür bahsine bakılabilir. Şimdi imanın rükünleri kalp ile tasdik, dille ikrardır. Lakin dil ile ikrar zait bir rükündür. Yani şer'i hükümlerin icra edilebilmesi için şart kılınmıştır. İkrah halinde yani zorlanması halinde bil ittifak bu şartın düşmesine ruhsat vardır. İkrah olmadığı durumlarda da dil ile ikrar terk edilirse kişi şeriat nazarında mürted olur. Ancak kalbinde tasdik varsa Cenab-ı Hak katında mümindir. Tıpkı münafık şeriat nazarında mümin ve Allah katında da kafir olduğu gibidir. Buna göre elfazı küfürü söyleyenin şayet sarih bir inkar değilse küfrüne hükmolunması kesin değildir. Öncelikle bunu istihlal, istihza ve istihfaf niyetiyle söylemesi gerekir. Fıkıh kitaplarında elfazı küfür bahsinde küfür eylemi ve söylemi olarak beyan edilen ibareler üç şarttan biriyle beraber olmadıkça sahibini tekfir etmek için yeterli değildir. Bu üç şart da şunlardır. Birincisi istihlal. İstihlal kat'i nasla sabit bir hükmü inkar etme niyetiyle söylenmesidir. İkincisi istihfaf. İstihfaf da kat'i nasla sabit olsun ya da olmasın dinin herhangi bir hükmünü hafife alma niyetiyle söylenmiş olmasıdır. Üçüncüsü de istihzadır. İstihza da yine kat'i nasla sabit olma şartı aranmaksızın dinin herhangi bir hükmüyle dalga geçme ve alaya alma niyetinin bulunmasıdır. Dolayısıyla bu üç niyetten biriyle beraber elfazı küfürlerin söylenmiş olması halinde kişi şeriat nazarında mürtet addolunur. Ve la yuhkem ve hükmolunmaz bi küfrin küfrüne hale sekrin sarhoşluk halindeyken bima yehzi ve yelgu boş ve şuursuzca bir ticali düşünmeksizin, yani düşünmeden boş ve şuursuz bir şekilde sarhoşluyken söylemiş olduğu sözlerden dolayı küfrüne hükmolunmaz. Şimdi elfazı küfrü ikrar eden bir kimsenin bu ikrarı sırasında akıllı olması da şarttır. Yani delilik, bayılma, uyku halindeyken sayıklama, hastalık, cinnet, bunaklık vesaire ve sarhoş iken küfür kelimelerini söyleyen bir kimsenin dinden dönmüş olduğuna yönelik hüküm verilemez. Ayrıca yükümlünün kendi iradesi ve herhangi bir zorlama söz konusu olmadan küfür kelimesini söylemesi esastır. Peki bu dersimizde burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.